Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. yedinci sınıf ders kitabımızla devam ediyoruz. Sayfa yetmiş sekiz. İkinci dersimizde kalmıştık. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Ed-Dersü Sani ikinci ders. El cevvü müslicün. El cevvu hava, müslicün karlı. İstemi' dinle, ilel ibarati ifadeleri dinle ve e'ideha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün, meaniyeha onun manasını müsteinen yararlanarak bir suveri resimlerden. Bakıyoruz resimlerimize. Selcün kar, müslicün karlı. Cevvün baridün, cevvün hava, baridün soğuk. Soğuk hava. Zebabün sis, zebabiyyün sisli. Derecatül harareti, derecatü derece, hararet sıcaklık. Sıcaklık derecesi. Hararetün munhafizatün, hararetün sıcaklık, münhafizatün düşük. Düşük sıcaklık. Faslu şitai, kış mevsimi. Devam edelim. Vişahun atkı. Raculü selci, kardan adam. Ettezellücü kayak. Sayfa yetmiş dokuza geldik. İstemi' dinle, ilel cümleli cümleleri dinle. Ve e'idiha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün, meaniha onun manasını müsteinen yararlanarak bir suveri resimlerden. Bakıyoruz resimlerimize. El yevme bugün, e, yevmel cevu hava müslecün hava karlı. Bugün hava karlı. El yevme bugün, el yevmel cevu hava vebabiyyun sisli. Bugün hava sisli. El yevme hava derecatün derecesi, hara, derecatül harareti sıcaklık derecesi, munhafizatün düşük. Diyor ki bugün sıcaklık derecesi düşük. Evet. Yeskutu yağıyor, esselcü kar yağıyor. Yel'abul yel'abul etfalu çocuklar oynuyor. Fevka selci karın üzerinde, fevka üzerinde demek. Çocuklar karın üzerinde oynuyor.
Heyya haydi e, nesne yapalım. Racule selcin kardan adam yapalım. Eş'uru hissediyorum. Bilberdi soğuk. Soğuk hissediyorum. Ya da çocuklar buna üşüyorum da diyebilirsiniz. Etezellecü kayıyorum. Ale selci karın üzerinde kayıyorum ya da karın üzerinde kayak yapıyorum diyebilirsiniz. Sayfa seksene geçiyorum. Sıl birleştir. Beyne arasını, beynel mecmuateyni iki cümlenin arasını birleştir. Kema fil misali örnekteki gibi. Burada ifadelerle resimleri eşleştirmenizi istiyor. Ben okuyayım, eşleştirmeyi yaparsınız. Müslicün karlı. Eş'uru bilberdi soğuk hissediyorum. Mesela üşüyorum ya da bunu eşleştirebilirsiniz. Vişahun atkı. Evet. Zababün sis. Racülü selci kardan adam. Hararetün münhafizatün düşük sıcaklık. Derecatül harareti sıcaklık derecesi. Ettezellücü bu da kayak demek. Ve sayfa seksen bire geldik. Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyeti aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebe suveri resimlere göre kemafil misali örnekteki gibi. Sorularımıza bakıyoruz hemen. Diyor ki kem kaç derecatül harareti sıcaklık derecesi el ane şimdi. Diyor ki şu an sıcaklık derecesi kaç? Burada göstermiş bakın eksi on yedi dereceymiş. Diyor ki sıfırın altında. Burayı on yediyi yeni gördüm bu arada. Onu hemen yazalım. Sıfırın altında on yedi derece. Keyfe nasıl? El cevvu hava, el yevm bugün. Bugün hava nasıl? Çocuklar soru edatını yani başındaki keyfeyi atıyorsunuz. Sonra el cevvü'yü yazıyorsunuz ve hava nasılsa onu ekliyorsunuz. Attık. Sonra el cevvü'yü yazdık. El cevvü hava. Bakıyorum sisli bir hava var. Rebabiyyün hava sisli. İsterseniz el yevm sonuna ekleyebilirsiniz. Eklemeseniz de bu şekilde de olabilir. Hel e, cevvü hava rebabiyün e, sisli mi em yoksa müslicun karlı mı? Resme bakıyorum hava karlı. O yüzden hele attık. El cevvü hava müslicun dedik. Hava karlı.
Ve sonraki sorumuz keyfe nasıl, el cev hava, fi medinetik. K ya da ki diyebilirsiniz. Bayana ya da erkeğe hitap ederken değişiklik gösterebiliyor. El yevme bugün. Diyor ki bugün şehrinde hava nasıl? Bakıyorum havaya, bulutlu bir hava. El cevvü hava gaimun bulutlu diyoruz. Ve son olarak hel teş'uru hissediyor mu? Leyla bilberd soğuk. Leyla soğuk mu hissediyor ya da Leyla üşüyor mu? Burada hele atıyorsunuz. Neam diyorsunuz. Neam evet demek. Evet. Sonra kalan kısmı olduğu gibi yazıyorsunuz. Evet, teş'uru hissediyor Leyla bilberd. Evet, Leyla soğuk hissediyor ya da le, evet Leyla üşüyor diyoruz. Ve sayfa seksen ikiye geçiyoruz. Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Kema fil misali örnekteki gibi. Bakalım sorularımıza. Kem kaç, derecatül hararet sıcaklık derecesi el ane şimdi. Şu an diyor sıcaklık derecesi kaç? Bakıyoruz dokuz derece imiş. Diyoruz ki derecatül harareti yine kem atılıyor. Derecatül harareti getiriyorsunuz. Ee, sıcaklık derecesi dokuz. Burada sayıları biliyor olmanız lazım. Ee, ben e, üstte sayma sayılarının kullanımını ekleyeceğim. Ona tıklayarak sayma sayılarına bakabilirsiniz çocuklar. E, Tis'a derecatin dokuz derece mieviyeti e, yüzde demek bu. İsterseniz şöyle çevirebilirsiniz. Sıcaklık derecesi yüzde dokuz derece. Bu bizim Türkçeyi çok karşılamıyor. O yüzden e, size tavsiyem sıcaklık dokuz derece diye ifade etmenizdir. Ama tam kelime anlamlarını verecek olursak bu şekilde bir anlam çıkıyor. Üst tarafta çocuklar şu üst tarafa ekleyeceğim, kart ekleyeceğim. Ona tıklayarak dediğim gibi sayma sayılarının kullanımına bakabilirsiniz. Diğer sorumuz kem kaç derecatül harareti elan. Şu an sıcaklık derecesi kaç? Diyor ki burada da bakıyoruz ta eksi on ikiye kadar düşmüş. E, sıfırın altında diyeceğiz. İsnete aşrete. İsterseniz yine derecatül harareti ekleyin. Uzun olduğu için ben eklemedim. Ekleyebilirsiniz çocuklar. Sonra buraya yazabilirsiniz. İsnete aşrete on iki dereceten, e, dereceten derece tahte sıfırı. Sıfırın altında on iki derece diye cevap verdik. Ve son sorumuz. Kem derecatül harareti elan. Sorular hep aynıydı. Şu an derece kaç diyor. E, bakıyoruz çocuklar dört derece imiş. Derecetül harareti sıcaklık derecesi erbe'u derecatin dört derece mi'eviyetin yüzde demek. Dediğim gibi onu ifade etmeye gerek yok. Sıcaklık dört derece diye tamamlıyoruz ve sayfa seksen üçe geçiyoruz. İstemi' dinle, ilel hivari diyaloğu dinle, sümme sonra ikra'hu onu oku ve üktübhu onu yaz fi defterik defterine yaz. Güzel bir resim ve diyalog var. Hemen bakıyoruz diyalogumuza. Evet. Aliyün Ali, Ahmedu Ahmet. İki kişi konuşuyorlar. Ali ve Ahmet. Heyya haydi e, nesne u yapalım. Raculen selci selcin, raculen selcin kardan adam. Diyor ki raculen selcin haydi kardan adam yapalım. Kânel cevu hava idi. Zababiyen sisli. Fis sabahi bu sabah. Diyor ki sabah hava sisliydi. Vel ane şimdi unzur bak şimdi bak. Ma ecmele ne kadar güzel. Sukute yağması. Sukude selci karın yağması. Ya Ahmet'ü ey Ahmet diyor. E, şu an diyor karın yağması ne kadar güzel. Ah, <coughs> özür dilerim. Ahmet ne demiş? Neam evet ya Ali'yün evet ya Ali. Ve esbehat oldu. Kullül emakine bütün her yer yani bütün her yer beyzaen beyaz oldu. Bütün her yer beyaz oldu. Ali ne diyor? Yel'abu oynuyor. Yel'abul etfal çocuklar oynuyor. Bisselci karla oynuyorlar. Heyya haydi nehruc çıkalım. İlel hadikati bahçeye çıkalım. Ve nel'ab oynayalım me'ahum onlarla. Toparlayacak olursak haydi bahçeye çıkalım ve onlarla oynayalım. Ba'de dekaikin, ba'de sonra, dekaikin dakika sonra yani bir dakika sonra Ahmedu Ahmet ve Aliyün ve Ali fil hadikati bahçede. Bir dakika sonra Ahmet ve Ali bahçede. Bakalım neler yapmışlar. Ah, el cevu hava baridun soğuk cidden gerçekten. Ah, gerçekten hava soğuk. Ya Aliyün ya Ali. Ve e, uhissu hissediyorum bilberdi soğuk ya da üşüyorum diyebilirsiniz çocuklar buraya. Diyor ki ah hava gerçekten soğuk e, ya Ali e, ben e, üşüyorum. Ben soğuk hissediyorum. Ali ne demiş? Neam evet el cevvu hava baridun soğuk el yevm bugün. Evet bugün hava soğuk ve derecatül harareti sıcaklık derecesi tehte sıfırı sıfırın altında. Evet bugün hava soğuk, sıcaklık derecesi de sıfırın altında diyor. Heyya haydi nesne'u oynayalım şey e, yapalım.
Oynayalım yazmışım çocuklar. Yapalım olacak. E, nesne'u yapalım. Recule selcin. Kardan adam yapalım. Ali ne diyor? Seyusbihu olacak. Reculü selci. Kardan adam cemilen güzel. Kardan adam güzel olacak. Ve senulbisuhu ona giydireceğiz. Ya da takacağız diyebilirsiniz. E, vişahe atkı. Ona atkı giydireceğiz. Normalde giymek manası ama takacağız daha uygun karşılıyor sanki. Ve sene de'u koyacağız. Hazihi bul hazihil kubbe'atel cemilete. Hazihi bu kubbe'ete şapka, cemilete güzel demek. Bu güzel şapkayı koyacağız. Ala ra'sihi başının üstüne. Başına da diyor bu güzel şapkayı koyacağız. Parçamızı bitirmiş olduk. Sayfa seksen dörde geçiyoruz. Burada ne diyor bize? Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyet. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebel hivari diyaloğa göre. Birinci sorumuz keyfe nasıl? Keyfel cevü hava fis sabahi bu e, sabah hava nasıldı diyor. E, parçadan alıp tamamen yapacaksınız çocuklar. Orada bize havanın sisli olduğunu söylemişti. O yüzden diyorum ki parçadan aldım. El cevü hava e, sababiyen sisli idi. Hatta kendiniz de şuradan bakalım görebilir misiniz? Bakın şurada. Kânel cevvü zababiyen sisli idi. Fis sabahı da sonuna ekliyoruz. Devam edelim. Ee, çocuklar. Şuradaki noktayı unutmuşuz. Fis sabahini de sonuna ekleyebiliriz. Fis sabahi eklemeseniz de olur. Ekleyelim bu sabah. Kâneyi de başına koyalım tam olsun. Kânel cevu e, hava sis, sabahleyin diyor sisli idi. İkinci soru e mımi sekate sekade selcü kar mı yağıyordu em yoksa e, metaru yağmur mu? Diyor ki kar mı yoksa yağmur mu yağdı? Tabii ki kar yağıyordu. Seka, e, o yüzden çocuklar şu başındaki e'yi atıyoruz. Sekate selcü kar yağdı diyoruz. Başka bir şey eklemiyorsunuz. Üçüncü sorumuz Eyne nerede? Yel'abul etfalü çocuklar oynuyor. Çocuklar nerede oynuyor? Bahçede oynuyordu çocuklar. Eyne'yi atıyoruz. Kalan kısmı aynen yazıyoruz. Yel'abul etfalu çocuklar Oynuyor. Fil hadikati bahçede. Çocuklar bahçede oynuyor. Dördüncü sorumuz hel derecatül harareti sıcaklık derecesi münhafizetün düşük müydü? Ee, sıcaklık derecesi düşük mü? Düşük müydü? Evet arkadaşlar. Neam diyoruz. Evet. Tehte sıfırı, sıfırın altında. Şöyle de yapabilirsiniz. Neam evet. Derecatül harareti sıcaklık derecesi münhafizetün de diyebilirdiniz. Bu da bir cevap oluyor. Sıcaklık derecesi düşüktü. Ya da neam evet. Derecetül harareti sıcaklık derecesi tehte sıfırı, sıfırın altında. Ya da benim yazdığım gibi de cevap verebilirsiniz. Ben kısa yazmıştım. Dediğim gibi üç şekilde de cevap verebilirsiniz. Son sorumuz mazane senea yaptı Ahmedu Ahmet ve Aliyun Ali fil hadikati bahçede. Ahmet ve Ali bahçede ne yaptı? Senea diyoruz. Senea dediğimiz zaman bir daha isimleri yazmanıza gerek kalmıyor. O ikisi yaptı. Mazi fiilin çekimli hali. Ya da isterseniz çocuklar şöyle yapabilirsiniz siz. Mazayı atarsınız. Senea, Ahmedu ve Aliyun. İkisi, buraya kadar olan kısmı yazarsınız. Sonra da raculen selcin. Kardan adam. Şuraya biraz iyi olmamış. Kardan adam yaptılar diyoruz. Evet. Kardan adam yaptılar ya da senea o ikisi yaptı. Raculen selci cin e, kardan adam yaptı diyebiliyoruz. Geldik diğer kısma. Unzur bak ile sureti resme bak ve tem, teemmel düşün. E, sümme sonra te, tehaddes bahset anha ondan mea züme, zemilik arkadaşınla beraber. Bunun hakkında konuşmanızı istiyor. Az önce geçen cümleleri kullanarak arkadaşınızla beraber konuşabilirsiniz çocuklar. Bu kısmı geçiyorum ve sayfa seksen beşe geliyoruz. Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyete aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebe suveri resimlere göre. Keyfe nasıl? El cevvu hava. El yevme bugün. Diyor ki bugün hava nasıl? Şimdi resme baktık. Bugün hava nasılmış? Hemen baktık arkadaşlar. Bugün hava sisliymiş. O zaman ne diyeceğiz? El cevvu hava. Keyfeyi attık. Kalan kısmı yazıyorum. El cevvu hava. Sisli diyeceğiz çocuklar. Sisli neydi? Zaba Biyen ya da e, biyün de diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Hava sisli. İkinci sorumuz keyfe nasıl, el cevvu hava, fil karyeti köyde hava nasıl? Bakıyoruz köyde hava karlıymış. Kalemimizin ucu akmış. El cevvu diyoruz hava, müslicün karlı, fil karyeti köyde. Köyde hava karlı. Çocuklar keyfeyi atıyoruz. El cevvu'yu yazdıktan sonra havanın nasıl olduğunu ifade ediyoruz. Sonuna da yine fil karyeti ekliyoruz. İsterseniz eklemeyebilirsiniz de. Üçüncü sorumuz mazane yef'alül etfal. Çocuklar ne yapıyor? Diyor, diyeceğiz ki e, kar üzerinde oynuyor. Yel'abul etfal. Çocuklar oynuyor. Fevkas selci kar üzerinde oynuyor dedik. Ve son iki sorumuz. Mazane yesne'u yapıyor el etfal. Çocuklar ne yapıyor? Baktık çocuklar burada kardan adam yapıyorlar. Ben diyoruz ki yesne'u yapıyor el etfal çocuklar. Şuradaki mazayı atıyoruz. Kalan kısmı aynen yazıyoruz. Racüle selci kardan adam yapıyor. Meta ne zaman nelbesu giyeriz el vişahe. Atkıyı ne zaman giyeriz ya da atkıyı ne zaman takarız? Nelbesul vişahe. Hızlı yazayım diye çoğu şeyi unutmuşum. Hı. E, metayı attık, kalan kısmı aynen yazdık. Kış mevsiminde diyeceğiz. Fi fasli şitay, kış mevsiminde. E, nelbesül vişahe e, atkıyı takarız. Fi fasli şitai, kış mevsiminde. Ve sayfa seksen altıya geçiyoruz. Böyle bir etkinliği bir önceki dersimizde yine yapmıştık. İttebi el hurufe, harfleri takip et, sümme sonra cid e, koy, yani bul, cümle cümleleri, filluzi bulmacadaki cümleleri bul ve üktübha onu yaz, fil feragatil atiyeti aşağıdaki boşluğa yaz. Ben her bir kelime nasıl oluşmuşsa farklı renklerle çizdim. Mesela burada uhissu var, bilbert var, yeskutu var. Bu şekilde renklendirdim. Siz alıp o renkleri aşağıya yazabilirsiniz. Hatta aşağıya da yazdım oluşan cümleleri. Uhissu bilberdi, soğuk hissediyorum ya da üşüyorum. Yeskutu yağıyor, esselcu kar, fişitay kışın yağıyor. E, derecatül harareti e, münhafizetün, sıcaklık derecesi düşüktür. Yel'abu Mahmudu, Mahmud oynuyor, bisselci karla oynuyor. Bu şekilde cümleler oluşmuş oldu. E, bu ünitemizin ikinci dersi de bitti. İnşallah üçüncü dersi de en kısa sürede sizlerin e, şey e, sizlere sunacağım arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. İzlediğinizde videoyu beğenirseniz mutlu olurum.
Tekrardan hayırlı günler diliyorum.